Dikkat! Bu video FNAF iki filminden spoiler içerir. Herkese selam, ben Kaaner. beş Aralık'ta FNAF ikiyi izledim ve bu videoda FNAF üç hakkında konuşacağız. FNAF üçte yaşanabilecek bazı olaylar hakkında birkaç teorim var. Anlatmaya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve videoya like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Kendi fikirleriniz veya teorileriniz varsa lütfen yorumlarda bunları belirtin. Önce FNAF ikinin After Credits'inde ne olduğunu hatırlayalım. üç Fazbear çalışanı onlara verilen bir görev üstüne Freddy Fazbear's Pizza'ya gidiyorlardı. Görevleri ise şuydu: nostalji hissi yaratabilecek eşya toplamak. Kendi aralarında sohbet ederken anlıyoruz ki bir Fazbear deneyimi olacak. Burada bahsedilen deneyim FNAF üçteki Fazbear's Fright Müzesi'nden başka bir şey değil. Ayrıca FNAF üç muhtemelen FNAF ikinin Part ikisi gibi olacak. Niye diye soracaksanız izin verin açıklayayım. İlk filmin sonunda sonraki filme dair çok az bilgi verilmişti ve bu da yani iki farklı film gibi düşündürüyor insana. Ki zaten iki farklı film. FNAF birin sonunda sadece William'ın e, cesedini görmüştük ve bize sonraki filmde William'ın geri döneceğini ima etmişlerdi ama dönmedi. Faztalker'ın konuşması var diyeceksiniz ama ona bakarsanız FNAF ikinin After Credits'inden de sonra Henry'nin konuşması vardı. Ve FNAF ikinin sonunda Charlotte Vanessa'yı ele geçiriyordu. Hem de tam film bitmeden önce. Yani o Charlotte e, Vanessa ele geçiyor ve Vanessa ekrana baktığında, gözleri beyaz olduğuna baktığında film bitiyordu. After Credit'te ise üç çalışan Spring Bonnie'yi buluyordu. Vanessa olayından sonra biraz daha şöyle bir algı yaratıyor. Üçüncü film ikinci filmin ikinci bölümü gibi, yani Part iki, Part bir, Part iki olur ya. Üçüncü film ikinci filmin Part ikisi olacak gibi düşündürüyor. Ha bu arada şu bilgiyi de vereyim. After Credit kısmı benim teorimce Fazbear Frights What We Found göndermesi. O hikayedeki olaylar direkt Fazbear's Fright mekanında geçiyor. Hikayede aynı buradaki gibi üç tane çalışan var. Hikayedeki üç çalışan da aynı filmdeki gibi Fazbear Frights için eski pizzacıdan malzeme topluyor. Ayrıca müzenin kurulumunda çalışıyorlardı. Yani demek istediğim kesinlikle filmdeki üç çalışanla bir paralellik var. Mesela bu adam hikayedeki Hudson karakteriyle paralel olabilir. Hikayeyi burada anlatmayacağım. Belki hikaye için ayrı bir video çekerim. Orasını bilemem. Ama bu iki karakter arasındaki olayı şöyle açıklayabilirim. İkisi de yaptığı işten şikayetçi ve hoşnut değil. Ki bu muhtemelen filmi yapanların rastgele koyduğu bir şey. Ama unutmayın ki ilk filmde de bir Fazbear Frights göndermesi vardı. Biraz da Henry'nin filmin sonunda yaptığı konuşmadan bahsetmek istiyorum. Bu arada o FNAF altı göndermesi olabilir. Henry orada tam William'le olan işbirliğinden ve anlaşmasından falan bahsederken Mike'a diyor ki kaç, orası güvenli değil falan fistan. Ve sonrasında abi Henry'ye bir şey saldırıyor. Saldıran şeyin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama şunu ne söyleyebilirim ki bu olay FNAF üçte işlenecek. Şimdi gelelim üçüncü filmin konusu ve üçüncü filmde yaşanabilecek şeyler. Şimdi abi bunlar tamamen benim teorimdir. Ona göre yorum yapın. Üçüncü filmin konusu bence şöyle olacak. Mike bir müze açıldığını görecek Ve buradan şüphelenmesi üzerine buraya gidecek. Hatta belki de oyundaki gibi işe de başvurabilir. Ama burada şöyle atladığımız bir nokta var. FNAF iki boyunca bile bundan bahsedilmedi. Henry şirketin sahibi değil ve William da değil şu an. Çünkü William öldü olarak biliniyor. O zaman şirketin sahibi kim? Aklıma tek bir kişi geliyor, o da Tales from the Pizzaplex'teki mister Burroughs. Ama bu da acayip düşük bir ihtimal. Filmde yaşanacak olaylar ise tam olarak şöyle olabilir. Mike yaşadıklarını ve Charlotte'un ortaya çıkışını anlatmak için Henry'nin yanına gidiyor ve bir bakıyor ki Henry ortada yok. Sonra müze afişini görüyor ve Henry'nin kayıp olmasını bununla bağdaştırıyor. O sırada Vanessa'nın içinde olan Charlotte, Vanessa'nın bedeniyle Mike ve Abby'nin içine sızıyor. Çünkü onları arkalamak istiyor. Ve tam onları arkalayacakken görüyor ki kendisini öldüren adam hala hayatta. Ve bundan sonra Mike, Vanessa ve Abby ile beraber takım olmaya karar veriyor. Buradan sonrasında hiçbir tahmin yapamıyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ama muhtemelen e, ya yüzde kaç ihtimal bilmiyorum ama filmin sonunda biri Fazbear's Fright'ı yakabilir veya patlatabilir. Aynı oyundaki gibi. Sizin de tahminleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Benim videom buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim ve iyi günler diliyorum.